Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Global Holding'in bilançosuna bakalım. Nakit döndürme süresi uzamış. İyi bir şey değil bu tabi. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç 16 milyar 240 milyon arkadaşlar. O da öz kaynakların %354'üne denk geliyor. Şirket çok ciddi oranda borçlu arkadaşlar. Net yabancı para pozisyonu 1 milyar 964 milyon eksi de, o da öz kaynaklarının %43'üne denk geliyor. Dövizdeki yükseliş şirketi ciddi oranda etkiler arkadaşlar. Nakit akışında şu an sorun yok. Çeyrekte rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım yok. Stoklar da %22 oranında artmış arkadaşlar. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere. Ama biz her şeye çeyreklik bakıyoruz. Ama her şey çeyreklik. Ve arkadaşlar bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağım. Bir de bir yıl geriye gideceğim. Kendisiyle aynı çeyrekteki yüzdesel değişimlere bakacağız. Hem bir yılda mevsimsellik var mı yok mu hem de kat ettiği yola bakacağız arkadaşlar. Şimdi neden rakamları vermiyorum arkadaşlar? Şimdi rakamlar bir şey ifade etmiyor benim için arkadaşlar. Benim bakış açım bu. Şimdi sen ekmek alıyorsun. Geçen sene bir bakkal düşünün. 5 liraya ekmek alıp 5 liraya ekmek sattığını düşünün. Bu sene de 8 liraya sattığını düşünün ve enflasyon da %60 aldığını düşünün arkadaşlar. Adam bir ekmek satıyorsa hasılatı ne olur? Değil mi? %5 liradan 8 liraya çıktığı için %60 artar. Şimdi bunun bir anlamı var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Onun için söylemiyorum. Hasılat zaten enflasyonun olduğu yerde hasılat artmaması kötü. Hasılat zaten kendiliğinden artar değil mi? Aynı adedi satıyorsan. Dolayısıyla anlamlı olabilmesi için hasılatın öz kaynaklarıyla ne kadar hasılat yapıyor? O önemli. Çünkü süreç içerisinde öz kaynak büyüyecek ve hasılat da ona paralel büyümeli. Eğer ona paralel büyümüyorsa o zaman şirket hantallaşmıştır. Eğer üstünde büyüyorsa da şirket dinamikleşmiştir, gençleşmiştir arkadaşlar. Bize de genç şirket lazım, hantal şirket lazım değil. Bu nedenle öz kaynaklarına bakıyorum ve her şeyi de öz kaynaklarına oranlayıp bakıyorum. Hasılattan başlayalım. Geçen yıl bu zamanlar hasılat bir önceki çeyreğe göre %84.02, pardon bir önceki çeyrek değil, her 100 liralık öz kaynaklarıyla %84.02 hasılat yaparken şu anda 42.19 olmuş. Bir önceki çeyrek 38.57'ymiş. Dolayısıyla geçen senekinden bir hayli düşük arkadaşlar. Ama bir önceki çeyrekten hafif olumlu olmuş. Gelelim Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet kar elde etmiş? Bu oran geçen sene 22.36'ymış. Şu anda 20.74. Bir önceki çeyrekte 11.79 olmuş arkadaşlar. Bu da geçen senekinden düşük, bir öncekinden iyi. Burada bir açıklama gereği duyuyorum arkadaşlar. Burada bahsettiğim FAVÖK ama söylediğim faaliyet karı. Bu arkadaşlar şunu kastediyorum ben burada. Faaliyet karını alıyorum, net faaliyet karını ve kurumlar vergisini düştükten sonra kalan amortisman ekliyorum. Bu tam anlamıyla FAVÖK olmuyor sizin anladığınız gibi. Ama faaliyet karı da değil. İki arada bir derede kaldığı için yazarken FAVÖK, söylerken faaliyet karı diyorum. Ne demek istediğimi anlayasınız diye arkadaşlar. Bunu açıklamayı yapalım. Öz kaynak büyümesinde arkadaşlar şöyle yapıyorum. Temettüler, bedelli sermaye, tahsisli sermaye, bütün bunları bertaraf ettikten sonra gerçek anlamda öz kaynaklar ne kadar büyümüş, onu kastediyorum arkadaşlar. Kastım o. Gelelim kara. Kar geçen sene bu zamanlar 7.23'müş. Şu anda 5.15. Bir önceki çeyrek 1.83'müş. Dolayısıyla bu da geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi olmuş. Gelelim öz kaynak büyümesine çeyreklik. Geçen sene 2.78 büyürken şu anda 8.45 büyümüş. Bir önceki çeyrek 2.28'miş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Ancak 2022 12'de %52 gibi bir artış olmuş arkadaşlar. O da ne yapmış? Yeniden değerlendirme 15, 17, 27, 34. 34, 35 gibi %35 kadar bir yeniden değerlendirme yapmış. O zaman değerlendirme oranımız neydi? %122 idi. Şu anda devletin açıkladığı değerlendirme, yıl sonu değerlendirmesi %58, yani yarısı kadar arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yarısından daha az da ben yarısı diyeyim. Dolayısıyla yeniden değerlendirme yaparken bu oranı bu oran kadar yapmayacak arkadaşlar. Daha az yapacak. Ama inşallah yaptığı işlerle kar yapar da öz kaynaklar daha çok büyür. Yoksa arkadaşlar yıllık öz kaynak büyümesi gevşeyecek arkadaşlar. Ne olacak? Geçen sene bu zamanlar 79.58 iken şu anda 78.27 yıllık öz kaynak büyümesi. Bir önceki çeyrekte 69. Geçen senekiyle paralel sayılır. Bir önceki çeyrekten hafif biraz olumlu. Dediğim gibi bir sonraki 12 gelince şu 107 çıkacak. Değil mi arkadaşlar? Onun yerine yeni bir rakam gelecek. İşte o yeniden değerlendirme oranı düştüğü için bu oranda olmayacak. Bu yıllık büyüme aşağı gelecek gibi arkadaşlar. Benim öngörüm o. Ama inşallah yanılırım. Yaptığı işten daha çok para kazanır ve yeniden değerlendirmenin dışında bir gelir elde eder diye ümit ediyorum arkadaşlar.
Fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız nokta 21.12.2021'den bu yana gördüğü en düşük nokta 1.86'ymış. Niye burayı baz alıyorsun? Şart mı burası? Hayır, ben burayı baz alıyorum. Sen başka bir baz noktası alıp oradan ölçebilirsin. Ben burayı baz almışım. Buradan ölçüyorum. O zaman fiyatı 1.86'ymış. Oradan bu yana öz kaynaklar %233 giderken fiyat 538 gitmiş. Neredeyse 2,5 katı kadar bir fiyat hareketi oluşmuş. Öz kaynak büyümesinin üstünde arkadaşlar. Halka açıklık oranı %56. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 0.68. Arkadaşlar şu anda 1.68, yaklaşık 2,5 katı diyelim arkadaşlar ona da. Merak eden hesaplasın. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi eksi 1.81 ama dolar da hesap kesim tarihinden 9. ayın 30'undan itibaren %4 kadar bir artış oldu. Eğer dolarda daha yukarı bir hamle olursa o zaman bu öz kaynak büyümesi üzerinde, öz kaynak üzerinde %3'e 5'e varan ciddi bir eksi yapar arkadaşlar. Bu da ekstradan baskı oluşturur. FK 5.36 piyasa değeri, defter değeri 1.68, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 3.83 olmuş. Zirvesi 16.16, şu anda ise 13.50, zirvesinden yaklaşık %16-46 aşağıda arkadaşlar. Bir ölçüm yapacağız. Defter değerimiz 7.06, hisse başı düşen öz kaynak, yani bizim ortak olduğumuz her bir hissenin öz kaynak miktarı 7.06 arkadaşlar. Bunu biz bir büyümeyi sürdürdüğünü varsayarsak, 78.27 oranında büyümeyi varsayarsak arkadaşlar ne kadar sürede 13.50 olur? 1.1 yıl, yani 13,5-14 ay sonraki öz kaynak 14 ay sonra 13 lira 50 kuruş olacak. Siz buna 13 lira 50 kuruş vererek 14 ay sonraki öz kaynağı almayı şimdiden kabul etmiş oluyorsunuz. Ben buna hava parası diyorum. İşte bu hava parasını ne kadar az verirsiniz o kadar iyi olur sevgili arkadaşlar. Gel gelelim alternatif yatırımla kıyaslamaya. Defter değerimiz 7.06. Bunu %78.27 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaklarından dolayı kazancımız 5 lira 53 kuruş olacak. Peki biz ne veriyoruz? 13.50. Yani siz 13.50 vereceksiniz, kazancınız 5.53 olacak. Yine 13.50'yi faize yatırırsanız 5.96 faiz gelir elde edeceksiniz. Yine 13.50'yi herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz kazancınız 7 lira 36 kuruş olacak. Dolayısıyla şu anki performansıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 1.33 katı.
O nedenle tek başına bilançoyu ele alsak %78 büyüme bizim enflasyon rakamımız. Tefe tüfe bölü 2, bu istatistik kurumun verdiği tefe tüfe bölü 2 %54,49. Dolayısıyla bilanço tek başına ele alındığı zaman enflasyon üstünde büyümüş değil mi? Evet, güzel. Ama öyle olaya öyle bakamayız. Burada neye bakmalıyız arkadaşlar? Defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi. Bunlar birbirini desteklemiyor. Dolayısıyla bu alternatif yatırımı yani 7.36'yı geçmesi lazım arkadaşlar. 7.36'yı geçmesi için de bu büyümenin en az ne olması lazım arkadaşlar? En az 120-130 gibi bir şey olması lazım ki, değil mi? 7 liranın şu 7.36'yı geçsin arkadaşlar, değil mi? Getirisi. Şimdi buna inanıyorsanız yatırım yaptı, işte şu oldu, bu oldu, ben inanıyorum. Biz işte bir yıl sonra %136 şirket büyüyecek ve ben de kazanacağım diyorsanız sorun yok. Yok öyle olmayacak diyorsanız o zaman fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki, fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki şirket avantajlı konuma gelsin. O nokta neresi arkadaşlar? O noktada atıyorum, tamamen atmasyon. 10 lira verseniz ne olur arkadaşlar? Faiz getirisi 5,5 olur. Eğer faiz böyle de kalırsa, artarsa değişir tabii. 5,5 olur. O zaman şirket aşağı yukarı şirket bir adım önde olur. Çok az olsa önde olur. O zaman gidip deriz ki şirketin getirisi alternatif getiri yenmiş. Ama zaten burası riskli piyasa. Oraya gelse bile sizin iskontolu almanız lazım. Değil mi? Artık iskontolu da size kalsın. Demek ki neymiş arkadaşlar? Sorun bilançoda değilmiş. Sorun defter değeri büyüme fiyat ilişkisinin kopuk oluşundaymış. Şimdi buraya kadar ne dedik, ne anlattık arkadaşlar? Olmamış. Bu kadar basit, tek kelimeyle olmamış. Bilanço mu olmamış? Hayır, bilanço değil. <laughs> Yani alternatif getiri yenemediği için olmamış. Peki yarın bak ben buraya yazıyorum, yarın fiyat 30 lira olursa görürsün. Yazan vatandaşlar oluyor. Ya ben fiyat gitmez demiyorum ki. Etmez derim, etmez. Gitmez demem ya. Benim elimde küre yok ki. Ben nereden bileyim fiyat yarın 60 lira olur, 70 lira olur, 80 lira olur. Ben bunu bilmem mümkün değil. Bilsem gider kendim alırım. Böyle bir iddiam yok. Öyle bir iddiam yok. Fiyat düşer çıkar diye bir iddiam yok. Fiyatı piyasa belirler. Ama fiyatı piyasa belirler ve piyasa oyuncuları değer alıp satmaz. Fiyat alıp satar. Ama ben bir yatırımcı olarak değer alıp satarım. Ve bir şeye değer biçerken şirketin varlıklarını alırım. Ondan sonra şirketin bir yıl sonra ne kadar kazandıracağını, benim varlıklarımın ne kadar çoğalacağına bakarım. Sonra elimdeki parayı gidip alternatif yatırım araçlarıyla yatırırsam ne kadar kazanacağım, şirkete ne kadar kazanacağım? Eğer tam o eşit nokta var ya, işte o eşit nokta O şirketin değeridir. Ekstradan da iskonto istersin çünkü burası riskli piyasadır. Değil mi? İşte orası onun değeridir. Yatırımcı değer alır satar. Fiyat alıp satmaz. Olmamış diyorum. Sevgili arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.